İmam Cafer Sadık'tan aleyhisselam'dan
مال من خراسان مع رجلين من أصحابه،
Horasan'dan Ebu Abdullah aleyhisselam Horasan'dan yola çıktı iki arkadaşıyla birlikte.
فلم يزالا يتفقدان المال حتى مرا بالري.
O su gördüler ve o suyun peşinden gelmeye başladılar ta ki Rey denilen yere geldiler.
الري اللي هي الحين طهران.
Yani şu andaki Tahran olan bölge.
فدفع إليهما رجل من أصحابهما كيسا فيه ألف درهم،
Ve adamın birisi onların arkadaşlarından onlara bin dirhem olan bir e, para torbası verdi. Yani paranın konulduğu böyle kis bir torba, bir çuval para dirhem verdi. Bin dirhem.
فجعلا يتفقدان المال في كل يوم والكيس حتى دنيا من المدينة.
Ve her gün o parayı, o malı kontrol edip e, ve dikkat edip onun üzerine ta ki Medine'ye yaklaştılar.
يطمنون يعني أن الأموال موجودة.
Hep korku içerisinde kontrol ediyorlar ki mallar mevcuttur. Yani çalınmamıştır veya bir şey olmamıştır.
فقال أحدهما لصاحبه: تعال حتى ننظر ما حال المال.
Biri arkadaşına dedi ki gel bakalım bir daha o aldığımız amanetler, o malın mal ne durumdadır?
فنظرا فإذا المال على حاله ما خلا كيس الرازي.
Yani baktılar mal aynı olduğu gibi o çuvalın içinde, o para çuvalının içinde.
في رجل رازي أعطاهم كيس مو موجود. فقال أحدهما
Sadece Razi denilen bir adamın bir malı var. O da böyle bir e, çuvalın içinde bir para vermişti. O yoktu ortada.
لصاحبه: الله المستعان،
Dediler Allah'a sığınırız. Allah'tan yardım dileriz.
ما نقول الساعة لأبي عبد الله عليه السلام.
Ebu Abdullah Aleyhisselam'a biz şimdi biz ne deriz?
بعد ذيك الأيام كانوا ذيل الناس نظاف، مو مثل معممين الحين، لو معممين
O zamandaki yani bu şahıslar, insanlar amanet sahibiydi. Şimdiki mevcut olan amanet sahipleri gibi değil.
الحين كان شفطة من الشق للشق.
Şimdiki bir ucundan vurup paranın o bir ucundan çıkıyor. Kendi çıkarı için kullanıyor.
فقال أحدهما: إنه عليه السلام كريم،
Birisi dedi ki aleyhisselam, yani İmam aleyhisselam kerimdir, yani anlar bizi, acır bize.
وأرجو أن يكون علم ما نقول عنده. فلما دخل
Umarız ki anlar bizim durumumuzu, ona anlattığımızı, bildirdiğimizi, söylediğimizi.
عليه المدينة فصار إليه فسلم
Ve Medine'ye döndüler ve onu onun yanına girip selam verdiler ona.
إليه المال، فقال لهما: أين كيس الرازي؟
Malı verirken imam döndü dedi ki ona, Razi'nin torbası, para torbası, çuvalı nerede diye.
فأخبراه بالقصة،
Onlar da olan olayı anlattılar ona.
فقال لهما: إذا رأيتما الكيس تعرفانه؟
Dedi ki onlara, eğer siz o torbayı, o çuval parasını görseniz tanır mısınız? İmam sordu.
قالا: نعم. قال: يا جارية، علي بكيس كذا وكذا.
Dediler ki evet.
فأخرجت
Dedi ki ey cariye, ey hizmetçisine dedi ki ey cariye, bana filan çuvalı parasını, çuval parasını, torbasını getir.
الكيس فدفعه أبو عبد الله عليه السلام إليهما،
Bu şekilde olan, yani anlattı nasıl, neye benziyor o e, dirhem torbasını ve onlara gösterdi. Getirdi ve onlara gösterdi imam.
فقال: أتعرفانه؟ شايفين الكيس؟ قالوا: إيه،
Dedi ki görüyor musunuz bu torbayı, para torbasını?
هذا هو. قال: هو.
Dediler ki evet buydu.
قال: إني احتجت في جوف الليل إلى مال،
Dedi ki gecenin ortasında paraya ihtiyaç duydum imam.
استعجلت يعني، فأرسلت رجلا من الجن من شيعتنا فأتاني بهذا الكيس
Acele ettirdim yani. Cinden, cinden bizim şiamızdan olan birisini gönderdim ve bu torbayı bize getirdi. Dirhem olan.
من متاعكما.
Sizin mallarınızdan, sizin yani taşıdığınız malları taşıdığınız e, çuvaldan alıp getirdi.
فإذن الإمام صلوات الله وسلامه عليه هو الذي أرسل الجن وأخذ هذا
O zaman İmam aleyhisselam kendisi bu cini göndermiş ve o parayı oradan aldırmış. Ortaya çıkan.
الكيس. عن أبي حمزة قال: كنت مع أبي عبد الله عليه السلام
Ebi Hamza'dan dedi ki ben Ebu Abdullah aleyhisselamla birlikteydim.
فيما بين مكة والمدينة، فإذا التفت على يساره فإذا كلب أسود،
Mekke ile Medine arasında.
Sol tarafına döndüğümde gördüm ki simsiyah olan bir köpek.
إذا الحين هذه معلومة تحطها عندك أن الجن ممكن يتشكل بكلب أسود
Bu şimdi bir bir bilgidir, bir malumattır senin için. Köpek simsiyah, cin simsiyah olan bir köpek şekline girebilir. Yani bunu siz bilin.
أو طائر أسود.
Ya da simsiyah olan bir kuş.
فقال: ما لك قبحك الله ما أشد مسارعتك، وإذا هو شبيه بالطائر.
Dedi ki dedi ki Allah yani Allah seni daha çirkin etsin. Nedir bu şeklin? Bu görüntün?
فقلت: ما هذا؟ جعلت فداك.
Dedim ki kurban olayım. Ne, nedir bu? İmama soruyor. Nedir bu? İmam dedikten sonra yani ona. Nedir bu? Canım sana feda olsun. İmama soruyor.
فقال: هذا عثم
Dedi ki bu athem denilen
بريد الجن. إذن الجن لهم بريد.
cinnin postacısıdır bu.
مات هشام الساعة فهو يطير ينعاه في كل بلدة.
Hişam şu anda öldü ve bu bu halde, köpek halde ve kuş halinde uçup her tarafta bu haberi yayıyor cinler için. Yani anlaşılan bu imamın düşmanı olan, imamın şahsından olmayan cinlerden olan gruptandır.
عن أبي حنيفة سائق الحاج عن بعض أصحابنا
Ebu Hanife Sakul Hac, o da bazı arkadaşlarından.
قال: أتيت أبا عبد الله عليه السلام
Ebu Abdullah'a aleyhisselama geldim.
فقلت له: أقيم عليك حتى تشخص. فقال: لا، امضي حتى يقدم
Yani durum bekleyeyim yanında ta ki şahsını görene kadar. Dedi yok git.
علينا أبو الفضل سدير، فإن تهيأ لنا بعض
Ebu'l-Fazıl Sedir gelip bazı durumlar bizim lehimize olduğunda
ما نريد كتبنا إليك.
o zaman biz sana yazarız gel diye.
قال: فسرنا يومين وليلة.
İki gün bir gece yürüdük.
قال: فأتى رجل طويل آدم كتاب
Bir adam geldi Adem'i, uzun ve bir elinde bir yazı var, bir kitap var.
خاتمه رطب والكتاب
Üzerindeki mühür de taze, çamuru taze olan, yani daha yeni mühürlenmiş.
رطب. قال: فقرأته فإذا فيه إن
Okudum onu ve içinde yazıyordu.
أبا الفضل قدم علينا ونحن شاخصون.
Ebelfazl bize geldi ve biz onun